Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun. Boğa burçları için de öyle. Sevgili boğalar, iyisinizdir inşallah. Evet sevgili boğalar, ilk başta şunu söyleyeceğim. Uzun bir yolunuz var. Yani bu yol sanki böyle şöyle bir durum da olabilir. Bulunduğunuz şehrin dışı da olabilir. İşte bulunduğunuz şehirde yani ne bileyim siz A <laughs> bölgesinde oturuyorsunuzdur. Kalkarsınız Y yani XY bölgesine, yani alfabetik sıraya göre anlatabildim mi <laughs> bilmiyorum. Yani atıyorum İstanbul için söylüyorum. Ne bileyim oturuyorsunuzdur Şişli falan o tarafta bilenler için söylüyorum. Yani ta uzak bir yere, Kartal, Maltepe, yani o köprü hani böyle çok uzak, bulunduğunuz şehrin içindeyse burası uzak bir yere. Ama burası nasıl olacak biliyor musunuz? Bu keyifli bir şey. Yani belki taşınmak, böyle çok şehrin göbeğinde oturuyorsanız bulunduğunuz şehrin böyle daha sakin bir yerine taşınmak, belki site tarzı bir yere taşınmak veya daha uzak bir yer olabilir, denizi gören bir yer olabilir, şehir dışı da olabilir. Bakın onu söylüyorum. Ama bu keyifli bir yol. Yani böyle buradan keyif alabileceğiniz bir durum var. Burada ya da bir iş durumu olabilir. Yani bir işle ilgili görüşme yaparsınız. Orada bir iş bağlarsınız. O kadar yolu gitmek zorundasınızdır ama bu size külfet gibi gelmez. Çünkü orada bir şey elde edeceksiniz. Yani burada bir sizin için olumlu olan bir şey elde ediyorsunuz sevgili boğalar. Bu bir para da olabilir aslında. Bir toplu para da geçebilir bu durumda elinize. Boğalar da parayı sever, parayı iyi tutar, parayla ilgili güzel yatırımlar yapar. Yani parayla ilgili de olabilir bu. Ya da dediğim gibi bir yer değişikliği, yani daha huzur bulacağınız bir yere taşınmak da olabilir. Arka arkaya alacağınız çok güzel haberler var. Bir takım artık bir şey söyleyeyim mi size? Sizin şu andaki falınızdan bahsediyorum. Belki hani kırıntıları kalmış olabilir ama o kadar böyle rahatlamış bir şey ki bu gördüğüm şeyde. Sanki böyle önümüzdeki günlerde daha böyle hissedeceksiniz. Hayatınıza böyle güzellikler gelecek. Yani böyle o sorunlardan, sorunlu tiplerden böyle sıyrıldınız. Artık böyle size külfet olan kişilerden, sizi bir şekilde sömüren, ki bu bence çok uzak değil, yakın çevrenizle ilgili. Bunlardan kurtuldunuz ve artık böyle güzel zamanlar var önünüzde. Arka arkaya alacağınız iki güzel haber ya da iki ayrı yerden para var. Onu söyleyebilirim. Böyle Kendinizi çok iyi hissedeceğiniz şeyler yaşayacaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle. Sanki böyle diyorum ya, böyle bunaldığınız bir yerden taşınmak, bunaldığınız bir işten, ben buraya layık değilim, ya burası benim üzerime geliyor dediğiniz bir işten ayrılmak, belki kendi işinizi kurmak, belki ne bileyim böyle yeni bir düzen olacak hayatınızda. İlişkiler anlamında da böyle bekarsanız, işte ne bileyim bir evlilik yapıp ayrıldıysanız, ben kimseyi istemiyorum artık, kimseyle, ne bir kadın ne bir erkekle artık uğraşamayacağım, kendi hayatıma bakıyorum diyorsanız biriyle tanışabilirsiniz. Bu dediğiniz şeyi yerle bir edip kişiyle hayatınıza devam edebilirsiniz. Yani böyle hani istemiyorum istemiyorum dediğiniz kısımdan bahsediyorum. Hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Diyorum ya böyle bu şey de olabilir bakın, evlenmek de olabilir. Hani dedim ya bir ev daha huzurlu, daha güzel bir evlenme durumunuz olabilir ama burada yapacağınız bu eğer bir evlilikse burada şey yapacaksınız ya, yani ben şimdiye kadar hiç sevilmemişim falan diyeceksiniz. Çünkü sizi gerçekten seven, size değer veren birisi olacak. Boğa kadını ya da erkeği olun fark etmez. Evliyseniz de eşinizle ilişkinizde bir daha böyle iyiyse daha iyi olacak. Birazcık böyle şeyse hani böyle ara sıra kötü gibi gidiyorsa bu daha da düzelecek. Zaten sanki sizin hayatınızda eğer evliliği olan bir boğa burcuysanız eşinizle ilgili durumlar değil de hep çevresel faktörler var negatif anlamda. Belki bunlardan sıyrılacaksınız diyorum ya. Boğalar uzun zamandan beri temizlik şeyinde. Yani ilahi adalet ister istemez atamadığı kişilere böyle atmak zorunda kaldı. Yani yeter zaten bir yere kadar. Çünkü bu insanlar toksik, böyle size zarar veren insanlarmış. Diyorum ya, çoğunluğu da yakın çevreniz. Yani yakın çevreyi atmak zordur ya, böyle bir durum ama artık böyle kendiliğinden bir şeyler soğuyup gitmiş. Yani siz zaten içiniz rahattır. Böyle bir boğa burcuysanız yapacağınızı yapmışsınız. Artık daha fazlasına gerek yok. Yani en yakınınız olsa olumsuz, negatif, kötü insan çıkabiliyor. Gerçekten yani insanın ailesinde bile çıkabiliyor. Yani siz sonuçta yapacağınızı yaptıysanız daha uğraşacak bir şey yokmuş zaten. Çünkü her insan biriciktir ya. Her insan Allah'ın yarattığı özel bir varlıktır yani. Çünkü insanın kendine birini kullandırması da bir eziyettir bana göre. İşte bu sizi tanıyan, merhametinizi bilen yakın çevreniz, işte ne bileyim bu çok değer verdiğiniz bir arkadaşınız, hatta belki eşiniz bile olabilir. Belki öyle bir evlilik yaşıyordunuz, aa tamam dediniz. Yani gereksiz tipler varmış.
Bir şekilde uzaklaşmışsınız. Dediğim gibi harika bir fal, güzellikler var. Bir erkekle ortak bir iş yapabilirsiniz. Bir erkekten iş teklifi alabilirsiniz çalışmıyorsanız. Sanki böyle hayatınızda böyle yani ilişkiler anlamında da her türlü belki hani genelde boğalar böyle balansı iyi ayarlar, ilişkilerde de iyidir falan ama hani belli bir süre böyle bir gergin enerjide oluyor olabilirsiniz. Şu anda onlar böyle yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Çünkü gerçekten negatif insanları yani insanı aşağı çeken böyle özellikle böyle sinsi sinsi çaktırmadan ya da böyle çok yakınızı birilerinin böyle içten içe sinsi sinsi böyle insanı gerçekten hani aşağı çeken tipler var. Siz de böyle hani etkilenmemiş gibi dursanız da etkilenmişsiniz. Herkes öyledir zaten. İnsan etkilenir. Böyle yandan yandan bir şeyler böyle negatif negatif doldurur yani insanı. İstediğiniz kadar etkilenmiyorum deyin. Böyle insanları attıkça atmışsınız zaten. Bakın hayatınızda yeni bir dönem, yani böyle bir ev değişikliği olabilir. Kiradaysanız alabilirsiniz. Ya da ne bileyim boğalarda da pek kirada oturmaz. Genelde <laughs> kendi evi olur. Boğa burçlarının, boğa erkeklerinin özel. Sanki böyle yeni bir yere taşınmak, yeni bir ev, yeni bir ilişki, yeni bir evlilik olabilir. Çok güzel, tertemiz bir ev gördüm ben burada. Ya doğal bir hayata geçmek istiyor da olabilirsiniz. O hayaliniz gerçekleşebilir. Vallahi çok güzel, iç açıcı bir fal gördüm burada ben. İnşallah öyle olsun. Ya çok güzel haberleriniz var. Uzun zamandan beri beklediğiniz haberler gelecek. Bazen de böyle küs olduğunuz şöyle birisi olabilir. Yani bu kişiyle hani bu kişi ama kötü niyetli biri değil bakın. Bir şekilde soğumuşsunuz. Belki hani dedim ya çevrenizdeki o insanlar aranıza girmiştir. Yani böyle bazı fitne tipler var ya, ortalığı karıştırıp bir milletin arasını bozup ya ben görmedim, duymadım, bilmiyorum falan der ya. Böyle bir tipler varmış hayatınızda, böyle kişiler ya da birkaç kişi de olabilir ya da bir tek kişi bile olabilir bu. Bu kişinin yaptığı şeyle, onun hani gazıyla, onun şeyiyle kabaca böyle birine karşı böyle soğuk davranmış ya da uzaklaşmış olabilirsiniz. Şimdi bunun farkına varacaksınız. Ya ben o hiç de öyle biri değilmiş ya. Ben nasıl böyle bundan etkilenip de o kişiye haksızlık yaptım deyip vicdan azabı çekebilirsiniz. Ama karşı tarafla gerçekten böyle bir şey var yani. İkiniz de suçsuzsunuz. Aradaki o hani yılan <laughs> gibi kişi suçlu. Şimdi bazı şeylerin farkına varacaksınız. Belki o kişiyle aranızda sıcaklık oluşabilir. Ya siz adım atarsınız ya o adım atar. Aslında pek boğa da pek adım atan biri değildir ama ya o kişi ya da gayri ihtiyari bir araya gelip karşılaşıp bu İlişkiyi düzenleyebilirsiniz. Belki itiraf etmeseniz de ikinizin de kafasında şu var. Daha çok sizde ya ben ne yaptım da bu kişiyle aramı açtım. Böyle dolduruşa geldim ya da işte bu insan görünümlü şeytan yüzünden ya da bu şeytanlar <laughs> yüzünden diyebilirsiniz. Çünkü bazıları bundan zevk alıyor, keyif alıyor. Bununla, kötülükle beslenen insanlar varmış çevrenizde. Yani siz biraz merhametiniz şeye girmiş, biraz o tarafın ajitasyonu falan böyle bir durumlar olmuş ama rahatlayacaksınız. Gerçekten hayatınızda güzel şeyler var. Çok güzel bir fal gördüm ve yorumladım. Öyle gördüğüm için olanı yorumladım. Yani inşallah bunlar gerçekleşsin hayatınızda sevgili boğalar. Sizler de gerçekten her şeyin en iyisini, en güzelini ve kaliteyi hak eden insanlarsınız. Diyorum ya inşallah hepinizin hayatı güzelliklerle dolsun sevgili boğalar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.